İşportacı.
Hop, hop. Hop, hop. Hop. Ay, ay, Maya, imdat, buradan çıkamıyorum. Maya!
Ha?
Yardım et Maya! Hiçbir şey göremiyorum Maya!
<laughs> Merhaba Willy. Bir şeyin yok ya. Bekle. Sana biraz müzik çalayım. Daha çabuk toparlanırsın.
Hadi kalk. Bakalım hala uçabiliyor musun? <laughs>
Müzik sesi. Hem de biri keman çalıyor. Onunla ben de harika çalabilirim. Aa!
Doksilik!
Philip, e, kemana hala ilk günkü gibi çalıyorsun.
Hey!
Kemanına bayıldım. Buna karşılık sana bir çift marakas ve şu harika kazuyu vereceğim.
<laughs>
İstersen fırça vereyim ya da çekiç veya mikrofon.
Sen hiç değişmeyeceksin. İşportacılıkta üstüne yoktur. Çantası gün boyu değiş tokuş yapabilmek için öteberiyle dolup taşar. Sağ ol ama kemanım bende kalsın Dok.
O zaman onu bana ödünç ver. Güzel bir çekirgeye en sevdiğim parçayı çalıp sonra sana geri vereyim.
Kusura bakma ama benim kemanım çok değerlidir. Sana bunu ödünç veremem. Tekrar görüştüğümüze sevindim. Hoşça kalın çocuklar. Hop, hop, hop.
Aa. Ah. Çok yakında sana o şarkıyı söyleyeceğim. İnan bana fazla uzun sürmeyecek.
<laughs> Çok komik konuşuyor. Hadi gel Maya, biz oyunumuza devam edelim.
Demek Filip'in arkadaşlarısınız. Lütfen hemen gitmeyin. Bakıyorum boğazınıza düşkünsünüz. Çok ender bulunan şu harikulade balın tadına bakmak istemez misiniz acaba? Korkutucu bir sinek yiyen bitkisinden alınmıştır.
Hiçbir arı sinek yiyen bitkisine yaklaşmaz çünkü çok tehlikelidir.
Bak sen. Demek bu grubun en akıllısı sensin.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere çocuklar.
Hmm, biliyor musun, ben bu işportacıyı çok sevdim Maya.
<laughs>
Ne?
Ha? İşportacı bu.
Hı? Ha, ha, ha. Git çekil bakalım buralardan. Hadi uzaklaş. Bir daha döneyim deme. Neyse, umarım seni uyandırmamışımdır. Böcekler her istediklerini yapabileceklerini sanıyor. Hepinize iyi geceler.
Ha?
Ha? Bence burada bir şeyler arıyordu Philip. Aradığı kemanın olabilir.
Ha, neyse ki hala burada Maya. Merak etme, ona gözüm gibi bakıyorum. Hem zaten sakladığım yeri yalnız sen ve Willy biliyorsunuz.
Ha?
Hmm. Ah, bakalım bugün sana göre neler varmış Willy.
Teşekkür ederim.
Hmm. Sen Philip'in yakın arkadaşısın, öyle değil mi?
Ha ha.
Philip'in kemanı gerçekten çok güzel. Onunla ne kadar gurur duysa azdır. Herhalde ona gözü gibi bakıyordur, değil mi?
Hem de nasıl? Hatta kırılacak diye ödü kopar. <laughs> O yüzden de iyi bir yerde saklıyor. Şşt. Ama bu bir sır.
Oo, şşş. <laughs> Ama bana söyleyebilirsin çünkü ben senin arkadaşınım, öyle değil mi?
Willy, sırları söylemiyoruz.
Hı?
Çünkü söylersen artık sır olmaktan çıkar. Al bakalım. Bunu dün gece düşürmüştün.
Ha? Ah, güzel çiçeğim. Ah, bayan çekirge.
Bayan Çekirge mi şu ünlü şarkıcı mı? Müzik çalmak istediğin güzel çekirge o muydu?
E, a, o, e, teşekkür ederim Maya. Evet, hayır, bu e, bu sadece bir hediye. Al, bu da senin. Artık arkadaş olduk mu?
Çok teşekkür ederiz.
<laughs>
Hmm.
Aç kulağını Willy. Dün gece bu işportacıyı bir şeyler ararken gördüm. Bence Philip'in kemanını arıyordu. Şimdi de sakladığı yeri bulmaya çalışıyor. Neden dersin?
Ne bileyim ben. İyi güzel de o kemanla ne yapacak ki? Elinin altında bir sürü müzik aleti var.
Belki de Bayan Çekirge'ye çalacak. Bence seni kandırmaya çalışıyor. Ona hiç güvenmiyorum.
Neden böyle konuşuyorsun ki Maya? Ben onu sevdim. O iyi biri. Bana sorarsan arkadaşım oldu diye onu kıskanıyorsun.
Saçmalamayı bırak lütfen. Seni uyarmadığımı söyleme sakın.
Saçmalayan biri varsa o da sensin, tamam mı? Hı. Of. Maya'ya göre Philip'in kemanını Bayan Çekirge'ye çalmak için istiyormuş.
<laughs> Doğru söylüyor. Filip'in kemanını istiyorum ama söylediği şey için değil. <laughs> Filip'e güzel bir sürpriz yapmak için. Kemanı için güzel bir kutu vermek istiyorum. Sen ona gözü gibi baktığını söylemiştin ya hani. O yüzden tam ölçüsünü öğrenmem gerek.
Ha, şimdi anladım. Maya gerçekten yanılıyormuş. Hemen gidip ona söyleyeceğim. He?
Aa, bekle. Sen kemanın yerini biliyorsun değil mi? Bana da söyleyebilirsin.
Ha,
Willy, bana güveniyorsun değil mi? Böylece sen Maya'ya bunu söylerken ben de ölçüsünü alabilirim.
ha, öyle olsun.
Philip, Philip! Doc Willy'e kemanının yerini soruyordu.
Ha?
Bence onu başka bir yere sakla.
Maya, haklıymışsın. Kemanım gitmiş. Hırsız var, hırsız var.
Ama yerini bir tek Willy ile ben biliyorduk.
Psst, psst, psst. Evet, kemanın yerini ona ben söyledim ama yapacağı sürpriz için sadece, tamam mı?
Hmm.
Ha?
Ne biliyorsan hepsini anlat bakalım Willy.
Ha, ha, Dok kemanı sana geri getirmeye söz verdi. Sana bir kutu hediye etmek için ölçüsünü almak istiyor. Hepsi bu. Görürsün bak. Dok, Dok,
Hmm.
Dok, Dok. Oh, bunu nasıl yapar?
Aa, zavallı Willy. Seni tuzağa düşürdü.
Seni en baştan dinlemeliydim Maya. O Dok denen yalancıyı dinlememeliydim. Ama benimle o kadar ikna edici konuşuyordu ki.
Hmm, müzik çalmak istediği şarkıcıya mı gitsek? Onu tanıyorsun, Bayan Çekirge.
Bayan Çekirge mi? Onu çok iyi tanırım. Hadi gelin. Hop.
Ha?
Ha?
Oh, bunların hepsi benim hatam. Ama senin kemanını çalacağı hiç aklıma gelmezdi Philip. Tatlı dilli ama berbat bir müzisyen.
Saklanın, Dok buraya geliyor.
Bayan Çekirge, lütfen sırt çevirme. Sadece söyleyeceklerimi dinle. Hepsi sana yazdığım şarkının içinde.
Bak sen, şairlik işinde epey iyiymiş.
Ama kötü bir müzisyen olduğu kesin. Ben buna felaket derim.
Hmm.
Ah, teşekkür ederim Maya. Ay.
<laughs> Ne kadar da aptalım. Özür dilerim. Hepinizden özür dilerim.
Sen beni kandırdın. Kemanı kutu hediye etmek için değil, Bayan Çekirge için istemişsin.
Biliyorum. Gerçekten kötü bir şey yaptım. Ne olur beni bağışla Willy. Yanlış yaptığımı biliyorum ama ben hırsız değilim. Kemanı daha sonra geri getirecektim. Hepsi senin içindi. Yaptığım bu güzel müzikle girecektim senin gözüne ama kandırarak arkadaşlarımı kaybettim bana olan saygılarını. Uzakmışım kemandan, medet umdum yalandan, yokmuş meğer yeteneğim doğuştan. Ne zaman istesem güzelce şakımak, tek yapabildiğim sadece konuşmak.
Durmasana Doc, devam et. Bence hoşuna gitti.
Sözlerim havaya uçar gider, dinleyiciler beğenmezse eğer, her söylediğim beni anlatır size. Varım sadece şiirlerimle, şarkılarımla. İşportacı konuşur durur, onun huyu budur. Ama hep dürüst olacağım bundan böyle.
Diyecek yok doğrusu şairliğine.
Dürüst olacak onun için bundan böyle.
Şiir okumak bugün gerçekten çok işe yaradı.
Şimdi ise bol bol gülüp eğlenmek zamanı.
<laughs>